Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gerçekleşmiş gizlenen mucizeleri. Fırat'ın suyunun kesilmesi niye gizleniyor? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın dilemesiyle gelecekte olacak olayları haber vermesi ve bunların sonra birebir gerçekleşmesi Allah'ın Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme lütfettiği mucizedir. Bu mucizeleri gizlememek, sürekli anlatmak gerekir. Ne var ki bazıları özenle bu mucizeleri gizliyorlar. Ahir zaman mucizelerini hiç anlatmıyorlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gizlenen bu mucizelerinden biri Hicri bin dört yüzlerde Fırat'ın suyunun kesileceğini haber vermiş olmasıdır. Fırat Nehri'nin durdurulması Mehdi'nin alametlerindendir. Diğer bir hadiste ise şöyle bildirilmektedir. Fırat Nehri'nin suyu çekilerek kıymetli altın hazinesini açıklaması zamanı yaklaşıyor. Her kim o zaman orada bulunursa ondan bir şey almaya uğraşmasın. Çünkü ihtiyar dünyanın ömrü sona ermiş bulunacaktır. Görüldüğü gibi Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışının önemli bir alameti olan Fırat Nehri'nin suyunun durdurulması ve altın değerinde bir hazinenin ortaya çıkması pek çok büyük hadis kitabında yer almaktadır. Şimdi hadislerde geçen önemli ifadeleri inceleyelim. Resulullah buyurdu ki, Fırat Nehri'nin suyu çekilip altından bir dağ meydana çıkmadıkça kıyamet kopmaz. Bu hazine üzerine kıtal vuku'a gelir, her yüzden doksan dokuzu ölür. Kıtale iştirak edenlerden her kişi yalnızca ben halas olacağım, kurtulacağım diye ümitlenir.
Bir. Fırat Nehri'nin suyunun çekilip.
Suyuti Hazretleri'nin kitabında bu hadis suyun durdurulması olarak geçmektedir. Gerçekten de Keban Barajı Fırat Nehri'nin suyunu durdurdu. Yani kesti.
İki. Altından bir dağ meydana çıkmadıkça.
Yapılan baraj sayesinde elektriğin üretilmesi, toplanan suyun arazide kullanılarak toprağın veriminin artması ve ulaşım kolaylığının sağlanması gibi sebeplerle buradaki topraklar altın gibi kıymetli hale gelmiştir.
Üç. Bu hazine üzerinde kıtal vuku'a gelir.
Kıtal, birçok kişinin ölümüne sebep olan kavga demektir. Bölgede yakın zamana kadar devam eden anarşi ve kıtal sebebiyle oradan toprak alan o bölgedeki anarşinin zararına uğrayabilir. Hadisteki ifadeyle ya ölür ya da öldürülür. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yüzyıllar önce haber verdiği bu olay tüm detaylarıyla aynen gerçekleşiyorsa bu gizlenmesi değil, her yerde sürekli anlatılması gereken bir mucizedir. Bu mucizelerin gerçekleşmesi Allah'ın izniyle Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın geldiğinin, görevde olduğunun delilidir.